Evet, kalanşolarımın hepsi gördüğünüz gibi tomurcuklandı arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Çiçeklerle ilgili birçok çiçek videom kanalımda mevcut. Arkadaşlar bugün e, kalanşo çiçeklerimizin böyle her bir dalından tomurcuklanıp e, bunlar e, pembe, bunlar da beyaz tomurcuk çiçek açacak olan kalanşo çiçeklerim. E, kalanşo çiçeklerime vitaminler tabii ki de veriyorum. Mesela ayda bir kez aspirinli su veriyorum. Bu da çiçeğimin daha canlı e, ve daha e, bol tomurcuklanıp çiçek açmasını sağlıyor. Normalde evin içerisinde duruyor. E, fakat e, bazen gündüzleri böyle güneşe çıkarıyorum. Güneşin vitaminini alsın diye. Haftada iki kere su veriyorum. E, çok susuz kalmasın. Çok da fazla su vermeyelim. Haftada iki kere yeterlidir arkadaşlar. Çoğaltma işlemini de yapabilirsiniz. Dalından kopartıp e, sonrasında güzel bir yumuşak toprak ile, gübreli toprak ile ekebilirsiniz. Şimdi tam zamanı.